Aramızda Pakize Hanım var. Pakizeciğim hoş geldin canım. Pakize Tecimen.
Evet, Niğde'den geldim.
Niğde'den geldin. 1990 yılında kardeşi dünyaya gelmiş. Ona Muhammed Mustafa adını koymuşlar.
Evet.
Pakize Hanım'ın annesi Güldane Hanım ve babası Mehmet Bey Çorum'un Sungurlu ilçesinde yaşıyormuş. Çiftin 4 çocukları var. Senin annen 5. çocuğuna hamileyken evde bebeğini dünyaya getirmiş ve hayatını kaybetmiş. Bir oğlu olmuş, Muhammed Mustafa koymuşlar ve bir işte anne ortada olmayınca da bebeği evlatlık vermişler. Şimdi Pakize de diyor ki o benim elime doğdu. Seni çok iyi anlıyorum. Benim de kardeşim 90 doğumlu.
Evet.
Her zaman benim ilk çocuğum gibi hissederim.
Hiç unutmuyorum.
Ben onu bulmak istiyorum diyor. İzleyelim önce.
Önce annesini kaybetti,
Kardeşimi doğum yaptıktan sonra kanamadan öldü yani.
ardından kardeşi evlatlık verildi.
Amcam işte kardeşimi bir günlükken evlatlık vermişler. Yapabileceğim bir şey yoktu yani. Çaresizlik yani.
Eşi ve çocuklarıyla Niğde'de yaşayan Pakize Tecimen, annesini kaybettiğinde henüz 14 yaşındaydı. Üstelik de bir kardeşi olacaktı.
Annem gözümün önünde doğum yaptı. O çocuğu ben kendi ellerimle kundaklayıp ve kucağıma aldım. Çünkü o benim bir çocuğumdu gerçekten. Ve bir gün gördüm yanında. Biraz daha büyük olmuş olsaydım kardeşimi kesinlikle vermezdim. O kardeşim değil, benim çocuğum gibiydi. Kendi çocuklarımı sevdikçe o gözümün önünden asla gitmiyor. O beyaz kundaklı hali hiç gitmiyor gözümün önünden.
Sadece bir gün ablalık yapabildiği kardeşini hiç unutmadı Pakize Hanım. Annesinin emanetiydi o küçük kardeş.
Sadece hatırladığım neyi biliyor musunuz? Simsiyah gözler, böyle tombul, siyah saçlı, beyaz kundak aldığımda sadece onu hatırlıyorum. Başka görmedim çünkü bir gün kaldı yanımda.
Aradan 30 yıl geçtikten sonra da doya doya sevemediği o kardeşini bulmak için programımıza başvurmuştu.
Biraz kendimi toparladıkça sormaya başladım yani haliyle. Amcam kesinlikle bir bilgi vermedi. İyi, ben biliyorum diyor. İyi, iyi diyor yani, ne yapacaksınız diyor. Her şeyden çok istiyorum yani. Onu bir görmek her şeye değer yani gerçekten.
Pakize Tecimen kulaktan dolma bilgilerle erkek kardeşini bulmaya çalıştı bugüne kadar ama bir türlü ulaşamadı.
En son duyduğumda Çorum merkezde diye duydum. Eşimle beraber gittik ama bilgi sahibi olamadım yani, ulaşamadım. İnternet üzerinde araştırmaya çalıştım.
Çorum merkezde olduğunu kimden duymuştunuz?
Babam söylemişti. Yani kulaktan duyma.
Babanız da mı bilmiyor nerede olduğunu? Amcanız ona da mı söylememiş?
Ona da söylemiyor. Bayramdan sonra 2-3 gün sonra kız kardeşime söylemiş amcam. Adı Volkan Yıldız. Ankara Yeni Mahalle'de veya Gölbaşı'nda diye duydum.
Şimdi onun da tek umudu Müge Anlı.
Ben ona çok güveniyorum. O bulacak ve sonunda benim acımı dindirecek yani. 90 yılından beri çocukluğumu, gençliğimi, anneliğimi yaşayamadım. Hep şuramda bir şeyim kaldı. Yani onu her şeyden çok istiyorum. Gelsin, konuşalım, her şeyi anlatayım. Ona özlemimi, ona hasretimi, vicdan azabını, her şeyi sonlandırmak istiyorum, kavuşmak istiyorum.
Ay canım benim ya. Annen doğumda vefat ediyor.
Evet.
Siz dört çocuk aslında büyük. Onlar siz de sersefil oldunuz tabii.
Evet, en büyükleri bendim. İşte annem, evet annem doğum yaparken ben şey yaptım.
Sen de 14 yaşındasın.
Kimse yoktu.
E niye kimse gelmemiş köyden falan?
Anneannem vardı, dayılarım vardı. Hiç kimse sahip çıkmadı bize. Babam Ankara'da çalışıyordu o an.
Ebe falan yok muydu?
E bir hastane, ebe.
Efendim?
Ebe yardımı falan yok muydu?
Aa, köydesin, hiç o anda kimse seninle ilgilenmiyor yani.
E bir araba marabaya atıp götüremediler kadını yani.
Hayır. Geldiler ama geç geldiler. Annemin gözleri görmemeye başladı.
Placenta previa.
Çünkü sürekli kanaması vardı.
Ha, sene de 90 yani, bakar mısın ya?
Ben o an işte annem anlatıyor.
Başka türlü ölüm olmaz.
İlk banyosunu ben yaptırdım. Doğumu şey yaparken evet annem şöyle yap kızım, böyle yap diye.
Bebeğe.
İşte yani göbek kesimine varana kadar annem şey yaptı, ben yaptım yani.
Ha, annen sana diyor ki kes göbeğimi falan diye sen kestin.
Evet. Evet, o bebeği aldım kucağıma, ilk banyosunu ben yaptırdım.
Ya sizin köy öyle dağ başında falan, yani sizin ev köyün dışında falan mıydı?
Şey var, ilçesi var Sungurlu ama oraya bir saatlik mesafe arabayla gidip gelmek zorundasın.
Hayır hayır, köyde yaşayan başkaları yok mu böyle doğumda koşsun gelsin?
Anneannem, dayılarım vardı ama hiç kimse gelip sahip çıkmadı bize.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çok tuhaf
E
Anneanne kızına sahip
ya.
komşu yok mu?
çıkmadı.
Anneanne dayı geç, sağda solda komşu yok mu?
Geldiler ama geç geldiler. O anda doğum esnasında kimse yoktu. Annem rahatsızlandığında kimse şey yapmadı.
Sonra evde mi vefat etti anne?
Annem şeye götürdüler işte, sağlık ocağına götürdüler. Oradan şeyi geldi arabayla.
Ambulans.
Ambulans.
Yok, cenazesi geldi. Yetiştiremediler yani.
Hı.
Çünkü annem bayağı bir ev...
Sonra siz zaten 4 tane çocuk sersefi kaldınız. Bir de küçük bebek var. Sonra baban da demiş ki ben bu 5 çocuğa nasıl bakacağım? Ve devreye amcan girmiş. Muhammed Mustafa koymuşlar ismini. Amca Ali Bey'in anlattığına göre komşu Akkız Uyanık aracılığıyla evlat sahibi olmak isteyen Aşkın Musa ve Kevser çiftine evlatlık verilmiş.
Evet.
Ankara Yeni Mahalle'de yaşadığını bir sana söylemişler. Aşkın Musa Bey de devlet demiryollarında çalışıyormuş, yani evlat edinen baba. Sonra sana yine amcan demiş ki sizin kardeşiniz Ankara Gölbaşı'nda yaşıyor. İsmi Volkan Yıldız olabilir. Ama tabii bunların hepsi biraz kulaktan dolma. Ah Ali Aydınol. Telefon attığımızda amcan. Ali Bey günaydın.
Günaydın ablacığım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ ol, teşekkür ederim ablam.
Ya niye bu kadıncağızın annesi bu kadar sahipsiz kaldı doğumda?
Ablacığım bak. O yanımdaki Pakize 12 yaşındaydı o zaman.
Evet.
Bu köyde oturuyorlar. Belki anlattı, belki anlatmadı. Ondan Pakize'nin 4 tane kardeş, 4 kardeş, bir de o 5 kardeşti.
Evet.
Bu doğumda annesi vefat edince bu çocuğa kimse bakmadı.
Aha.
Ben de o zaman hepsi dediler ki bunu komşudan, akrabalar falan.
Bunu dedi götür sen dedi birine ver. Veyahut da yuvaya ver dedi. Ben de yuvaya vermek işime gelmedi. O arkadaşı da tanıyordum. Çocukları olmadı. Ben onlara verdim ablam ben bu çocuğu.
Peki bu doğru mu? Aşkın Musa ve Kevser isimleri doğru mu?
Evet, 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 evet.
Peki çocuğun şu anda isminin Volkan Yıldız olduğu doğru mu?
Ablacığım kimlikte Muhammed yazılı.
Evet. Kimliği yoktur ki bir günlük bebekken vermişsiniz, ne kimliği?
Kimlik çıkarttılar ablam, hemen üzerine aldılar.
Kendi üzerlerini alırken mi Mehmet Mustafa koydular? Muhammed Mustafa koydular.
Evet, evet. Ben onlara özellikle söyledim. Annesinin şeyi vardı.
Bu Volkan Yıldız ne peki?
Anne, rahmetli annesi Muhammed koyacakmış. Evet abla.
Peki bu Volkan Yıldız ne o zaman?
Yani Volkan olarak söylüyor. Muhammed demiyor, o da Volkan diyorlar o çocuğa.
He, kimlikte Muhammed Mustafa olarak yazdılar ama onlar Volkan diyorlar çocuğa diyorsunuz.
Resmi değil.
Evet, evet ablam, evet ablam.
Peki bu Aşkın Musa Ankara Gölbaşı'nda mı yaşıyor?
Abla ya Gölbaşı'nda yeni mahalle, ikisinden birine tam olarak bilmiyorum. 15 senedir görüşemiyorum ben onlarla.
Ha, siz de görüşemiyorsunuz.
Evet, 15 sene oldu.
Siz de arıyorsunuz yeğeninizi herhalde.
Abla ben aramıyorum. Ben yerini bildiğim için yani 15 senedir ben Ankara'da değilim. Ankara'dan dışarıdayım. O yüzden görüşemiyorum yani.
O zaman ablası arıyor diyelim. Reklama girelim.